Ey Rabbimiz! Sayısız nimetleriyle bizi rızıklandıran sensin. Buna iman ettik ve senin emrine uyduk. Orucumuzla senin rızanı kazanmak istiyoruz. Senin emrinle oruç tuttuğumuz gibi, senin izninle ve senin verdiğin rızıkla orucumuzu açıyoruz. Şu nimetlerinin önünde sana açılan ellerimizi boş çevirme ya Rabbi.
Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni.
Allah'ım, sen affedicisin, cömertsin. Affetmeyi seversin. Beni de affet.
İbadetlerimizi ve dualarımızı kabul et. Bize dünyada ve ahirette güzellik, sağlık ve afiyet ver. Bizi, anne ve babalarımızı ve sana inanan kullarını bağışla. Amin.